Merhaba, bugünkü açılımın konusu kısmetimde kim var olacak. Burada yeni yıl için bakalım ilişki ihtimali olarak neler olacak veya kim olacak veya neler olmayacak. Bununla ilgili neler çıkarsa artık onları yorumlayacağım. Deste seçmeli bir açılım olacak. Bunu birinci destem, bunu ikinci destem, bunu da üçüncü destem olarak belirledim. Şimdi seçim için, biraz düşünmek için aslında bir 15 saniye vereceğim ama tavsiyem kesinlikle hepsini dinleyerek karar vermeniz. Şimdi bir 15 saniye bırakıyorum. Evet, şimdi açılıma başlayacağım. Birinci destemle. Bu konuyu düşünerek önceden destelerimi karıştırmıştım. Şimdi başlıyorum açılıma. Evet, burada açıkçası uzun zamandır aslında görmek istediğiniz ve bir araya gelmek istediğiniz bir insan ortaya çıkıyor. Yani öyle bir iletişimsizlik olmuş ki adeta bu insan sırra kadem basmış ve bir sürü soru işaretini de ardında ve sizin kafanızda bırakmış. Aslında bu kişiyle ilişkiniz bir ara gayet iyi gidiyormuş. Yani hatta geleceğe dair evlilik planları kurmuş dahi olabilirsiniz birlikte. Ancak bu insanın davranışlarındaki değişimler bir takım sinyallerle gelmiş. Siz bu sinyalleri görmüş olabilirsiniz veya hani biraz hani böyle üzerine düşünüp pek konduramamış ve hani bu şekilde algılamamış olabilirsiniz. Konduramadığınız ya da böyle olduğunu düşünmek istemediğiniz için bu insana baktığımızda aslında sizinle olan ilişkinizde genel anlamda bir takım şeyleri kabul eden, size söz hakkını çoğunlukla tanıyan, güzel sözleri olan, insanı böyle gerçekten de özel, hani dünyada tekmiş gibi hissettiren, ağzı iyi laf yapan ve karşı cinsin hani ne istediğini bilen ve bu şekilde davranmayı bilen bir karakter zaten bu şekilde hani tırnak içinde sizi tavlamış. Ancak Bundan sonraki döneme baktığımızda bu kişinin dikkati, konsantrasyonu fazlasıyla dağılmış. Yani sözler yine güzel ama buluşmalar seyrek. Davranışlar yine iyi ama biraz sanki böyle otomatik, yani olması gerektiğiymiş gibi. Yani içinden gelerek değil de alışkanlığın devamı gibi. Dolayısıyla bu tarz farklılıklar ortaya çıkmış ve bir yerden sonrasında sadece günlük, yani böyle rutin gündelik konular üzerine sohbetler, geleceğe dair sohbetlerin artık bir şekilde ortadan kalkması ya da siz gündeme getirdiğinizde konudan sekip bambaşka bir konuya geçmesi gibi bir takım tavırları olmuş. Yani bunun aslında alt metninde karşınızdaki insanın ilgisinin, odak noktasının değişmesi, hayatıyla alakalı bir takım maddi daha ziyade isteklerinin ön plana çıkması, bir takım özellikle hayattaki beklentilerinin istediği şekilde gerçekleşmemesi, bunları çok size çaktırmamak istemesi, hani çünkü biraz utanması, çekinmesi olabilir, maddi bir takım zorluklar ya da sıkışıklıklar, çünkü genelde kendini hep böyle özgüvenli ve güçlü olarak lanse eden ve hani bunun başka bir türlüsünü, zıttını asla düşünemeyen, kendine yediremeyen de bir kişi aynı zamanda. Ve üstüne üstlük de baktığımızda bu insanın bir eski sevgilisi de hortlamış aynı dönemde. Yani şunu düşünüyormuş o: Ben evet bu ilişki bana iyi geliyor ama sanki kendi hayatımdaki bir şeyleri aksatıyorum. Bir takım amaçlarım, hedeflerim ikinci plana atıldı gibi. Onu çok seviyorum ama bu ilişki beni yavaşlatıyor gibi bir takım kafasındaki fikirler açıkçası peydah olmuşken bir taraftan da dediğim gibi mazide kalmış olan zor bir ilişki dönemi geçirmiş olduğu ve kendisini de suçlu hissettiği, ona karşı suçlu hissetmiş olduğu bir üçüncü kişi ortaya çıkmış. Onunla sizinle beraberken hiçbir şey yaşamamış. Sonrasına baktığımız zaman sizle olan ilişki bittikten sonra onunla bir yakınlaşması olmuş ama yine bir sevgililik, hatta flört durumuna bile dönüşmemiş. Öyle söyleyelim. Ondan da tamamen kopmuş ve bayağı hani ben her şeyi birbirine kattım. Hani hem ona doğru dürüst bir şey açıklama yapmadan hem de güzel giden bir ilişkiyi hani bitirdim. Aslında niyeti ayrılmak değilmiş. Bir süre bayağı ortadan hani böyle kaybolur gibi kafasını dinlemek ve hani neye odaklanması gerektiğini esas çözmek istiyormuş. Yani öyle söyleyelim. Kendine yönelmek istiyormuş. Ama bu süre uzadıkça kafasında tasarlamadığı şekilde bir ayrılığa dönüşmüş. Sonrasında da o kadar zaman sonrasında çıkıp gelmeye ve bir izahat vermeye bu sefer de yüzü tutmamış. Yani hani şimdi ne diyeceğim ki ya da söylesem ya küfür yiyeceğim ya işte kapı duvarla karşılaşacağım. Hani benzetme yapıyorum diye düşünmüş, öyle söyleyelim. Dolayısıyla orada da frenlemiş. Yeni dönemde, yeni yılın işte yakın gelecek zamanlarından bahsediyorum tabii ki. Bu insan tekrar ortaya çıkacak, öyle söyleyelim. Bir konuşmak isteyecektir. Bu insanla bir hani bir konuşma gerçekten de olacak. Yani burada yüz yüze gelmeye çok fazla hala hani hazır değil. Öncelikle bir telefonda konuşmak isteyecek, öyle söyleyelim. Sonrasında eğer sizle ilgili yani sizle ve hayatınızla alakalı çok majör bir değişiklik olmadığını hissederse, yani bir başka birisi ya da işte ona karşı tavrınız böyle hani düşman gibi değilse, yani ürkmezse o zaman yüz yüze görüşmeyi isteyecektir. Oradan sonrası da bir ilişkiye dönüşme ihtimali kesinlikle var. Evet, şimdi ikinci desteme geçeceğim. Evet, şimdi buradaki açılımda ikinci destede yepyeni bir ilişki gözüküyor. Yani gerçekten böyle hani sizi yükseltecek hem moral olarak hem böyle üzerinizdeki işte bir takım hani güvensizlikleri ve kara bulutları adeta dağıtacak olan bir ilişki çıkacaktır ortaya diye gözüküyor. Bu insana baktığımız zaman gayet böyle bir neşeli bir insan. Yani etrafındaki insanları da mutlu etmeyi seviyor. Belki bu biraz <laughs> sorun olabilir çünkü hani etrafındaki insanları da aynı zamanda hani memnun etmek istemesi, sevilmeye aç biri bu insan. Yani sevgili de onu sevsin ama arkadaşları da olsun ve onu kesinlikle sevsinler. Hani belki bu kişiyle anlaşamayacağınız noktalardan bir tanesi hani vakit ayırmak konusunda hani böyle her tarafa yetişmeye çalışıyor falan derken hani bu konularda belki bazen sorun yaşayabilirsiniz ama gerçekten de size iyi gelecek olan bir insan olarak çıkıyor. Bir de şöyle bir durum var. Bu kişiye baktığımızda hani karşısındaki insanı hem böyle bir sevgilisi gibi hem de bir dostu gibi görmek istiyor. Yani sadece böyle basma kalıp bir sevgili gibi değil de her şeyi konuşabilmek isteyen bir insan bu. Yani siz kırılsanız da Sinirlenseniz de mutlaka gelip çat diye doğruyu söyleyecektir. İlk başlarda bu biraz zevzek mi, patavatsız mı diye düşünebilirsiniz ama huyu böyle. Mutlaka doğruyu söyleyecektir. Kötü bir şey yapsa da gelip mutlaka ya birkaç saat sonra, en geç ertesi gün mutlaka size yetiştirecektir. Öyle söyleyeyim. Dürüst birisi. Ama birazcık da dizginlenmesi de gerekebilir. Hani ciddi ilişki şekline girebilmesi için bazen hani böyle bir yönlendirme yapmak ya da bazı şeyleri böyle konuşarak, açıklayarak, dikte etmeden ona böyle söylemek vesaire gerekebilecektir diye de ortaya çıkıyor. Ama şunu söylememiz gerekir ki hani böyle bir yenilikleri seven, sizi de hayatına dahil etmeyi isteyecek olan bir insandır. Onu da söyleyelim. Bazen hani onun temposu, işte hayata karşı bu hayatı yaşamaya karşı duymuş olduğu bu heves biraz size böyle şey gelebilir, yani hani yorucu gelebilir ama bir taraftan da mutlu olabileceğiniz tarzda bir ilişki şekli olacaktır diye ortaya çıkıyor. Burç olarak da baktığımızda Aslan Burcu olabilir, Oğlak Burcu olabilir, Kova Burcu olabilir veyahut Yengeç Burcu olabilir. Evet, bu burçlardan bir tanesine mensup birisi gibi çıkıyor veya yükseleninde bunlardan bir tanesi var gibi çıkıyor. Bu kişi özellikle aslında hani hep böyle kafaca anlaşabileceği insanların peşinden daha ziyade gitmiş olan birisi. Evet, dış görünüşe de tabii ki de bakacaktır ama önce kafalar uyuşması onun için çok daha önemlidir. Öyle söyleyelim. Böyle bir açıkçası ilişki süreci ortaya çıkıyor. Evet, şimdi üçüncü ve son destemi açacağım. Şimdi açıkçası burada hiç kimse çıkmadı. Neden hiç kimse çıkmadı? Nasıl?
Tam yeni bir insanla tanışıyorsunuz veya daha öncesinde bir problem yaşadığınız bir insanla bazı şeyleri hale yola koymaya çalıştığınız sırada, tabii nasıl bir insan, bir flört ya da bir sevgili ya da yepyeni bir insanla birbirinizi tanımaya, o ilk kıvılcımlarla sohbet etmeye başlıyorsunuz. Ama sonrasında ne oluyorsa oluyor, büyük bir sessizlik ya da bir anda bakmışsınız ki sevgili değil de net bir şekilde arkadaş olmuşsunuz. Top da oradan geri dönmüyor. Öyle kalmış oluyor. Yani sanki uzun zamandır bu döngüyü tekrar edecek şekilde yaşamışsınız, yaşıyorsunuz da ve hayatınızda da doğru dürüst hani bir sevgili olmuyor. Hep böyle bir yarım kalan tuhaf bir takım ilişkiler, hani adı <laughs> işte literatürde olmayan değişik ilişkiler şeklinde ortaya çıkıyor. Buraya baktığımız zaman sizin üzerinizde açıkçası yaşanmışlıklardan ileri gelen bir kısmet kapalılığı var. Öyle söyleyelim. Yani bu yaşanmışlıklar bir yerden sonrasında artık sizde hani nasıl olsa o da duvara toslayacak, işte bu da böyle şey olacak gibi bir takım şeyler böyle üst üste yaşanınca artık hep birbirine benzeyeceğini düşünmüşsünüz. Genel olarak şanslı biri değilsiniz. Ama yani hiçbir şey olmadığı anlamına da gelmiyor bu. Ama bir yerden sonrasında artık kendinizi öyle bir kaptırmışsınız ki hani bilinç altında daha ziyade, bilinç üstünde değil ama artık yani o alt bilinçte bir teslimiyet ve yenilginin kabullenilmişliği var adeta. Bunu bazen belki kendinize bile itiraf etmek istemiyorsunuzdur güçlü bir insan olduğunuz için ama bu şekilde çıkıyor ve sonrasında bir de bunun ikinci aşamasında da artık enerji boyutu olarak son derece çapraşık ve önü kapalı bir hale dönüşmüş bir kısmetsizlik, bir kısmet kapalılığına dönüşmüş. Öyle söyleyelim. Yani ucu bir sonuca bir türlü bağlanamayan değişik ilişkiler zincirlemesi şeklinde bir yaşantıya dönüşmüş. Öyle söyleyelim. Ve bir sevgilinin olmaması gibi. Yani burada dediğim gibi hani yakın bir dönemde bu şekilde bir ilişki çıkmadı bu desteğiyle alakalı bir işte birliktelik, bir insan yok. Öyle söyleyelim. Burada sorun sizin enerji boyutunuzla alakalı olarak kendisini gösteriyor. Bu tarzda bir kısmet açıklığını gidermek üzerine veya burada başka bir durumda olabilir. Yani burada çıkan konu söylediğim ama bir yıldız düşüklüğü de olabilir. Öyle söyleyelim. Hani tabii ki bunlar kişisel olarak tespit edilen şeyler. Bunları çözümlemek için, gidermek için enerji çalışması yaptırmak isteyenler bana ulaşabilirler. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Burada yeni yıl için hak eden herkese mutlu bir sene ve bir yaşam diliyorum. Hoşça kalın.